Efendim neredeyiz? Bugün Antalya'dayız. Antalya'da neredeyiz? İşte gördüğünüz üzere Antalya Tünektepe Teleferik tesislerindeyiz. Birazdan teleferiğimize binip yukarıya doğru çıkacağız. Kameramanımız laf aramızda biraz binmek istemedi. Canının kıymetini biliyor ama biz de canımızın kıymetini bildiğimiz için buradan bir hava alalım. Şöyle yüreğimize doğru bir essin rüzgarlar, bir bakacağız. Evet, teleferiğimiz geldi. Hemen nasıl biniyoruz? Böyle mi biniyoruz? Evet, buradan böylece teleferiğimize biniyoruz ve ne yapıyoruz? Hep birlikte hadi bakalım. Neredeyiz? Antalya'nın zirvesindeyiz. Antalya'nın dağlarındayız gördüğünüz üzere sevgili dostlar. Güneşin battığı dağıyla denizin, doğanın birleştiği bir yerden herkese selamlar olsun. Sizleri seviyoruz. Gönül dağı yağmur yağmur boran olunca akar can özümde sel gizli gizli, bir tenhada can cananı bulunca sinamı yaralar yaroy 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 yar. Dil gizli gizli, dil gizli gizli, sinamı yaralar yaroy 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 yar. Dil gizli gizli, dil gizli gizli. Evet, Gönül Dağı zirvesinde olmak işte böyle bir şey. Hem Gönül Dağı zirvesindeyiz efendim, hem de Antalya'nın Torosların zirvesindeyiz. Evet, zirveye az kaldı. Çok az kaldı. Ee, şimdi efendim keşke böyle sizlere açma imkanım olsa da öbür tarafta bir gösterseydim şöyle. Ee, gösterebiliyor muyuz zirveyi?
Haydi kapat göster.
Evet. Şimdi ne yapıyoruz efendim? Hemen şuradan bakıyoruz. İşte gördüğünüz üzere Torosların zirvesi işte böyle. Teleferikle olan yolculuğumuz devam ediyor. İşte Antalya ayaklarımızın altında. Doğayla denizin birleştiği yer Antalya. Turizmin cenneti, Türkiye'nin cenneti. Şu anda Antalya Büyükşehir Belediyesi'nin yapmış olduğu bu tesiste aşağıdan yukarıya doğru güzel bir şekilde hem doğa manzarası hem deniz manzarası iç içe olaraktan teleferik e, binişimizi gerçekleştirdik. Sağım yalan solum yalan, Gelen yalan, giden yalan. Baktım gördüm dünyaya, senin gibi, senin gibi. Sağım yalan, solum yalan. Giden yalan, gelen yalan. Gördüm baktım dünyaya, senin gibi, senin gibi, senin gibi, senin gibi.
Senin gibi, senin gibi.
Efendim, bu güzel türkümüzde tüm dostlara ve dostluğu olan insanlara gelsin diyoruz.
Sağım yalan, solum yalan. Giden yalan, dönen yalan.
Döndüm baktım dünya yalan. Senin gibi, senin gibi.
Sağım yalan, solum yalan. Giden yalan, dönen yalan. Dün baktım dünya yalan.
Senin gibi, senin gibi.
Senin gibi, senin gibi.
Evet sevgili izleyiciler, şu anda teleferikle birlikte nereye geldik? Antalya'nın zirvesindeyiz, Torosların zirvesindeyiz ve işte gördüğünüz gibi burası da teleferiğin geldiği konum. Ee, evet sevgili izleyiciler, misafirler geliyorlar burada. Güzel bir gün geçiriyorlar.
Evet, şu anda teleferikteyiz ve Antalya ayaklarımızın altında iniş yoluna doğru yol aldık. Gördüğünüz üzere arkadaşlar. Evet, gördüğünüz üzere burası Antalya'nın sahillerinden, Antalya'nın merkezi Konyaaltı ayaklarımızın altında. Evet, Antalya semalarından teleferikle, evet, gördüğünüz üzere e, bu zirveden inmekteyiz. Bir taraf Toroslar, bir taraf Torosları görüyorsunuz. O kadar muhteşem bir halde ki görüyorsunuz. Evet. Evet. Tabii buranın havası biraz serin. Çünkü çok yüksek rakımda. Ee, burada deniz seviyesine sıfır sahil. Ee, bu nedenle aşağıda biraz nem var ama buralarda gerçekten çok güzel bir tesis yapılmış bu zirveye ve ayaklarınızın altında bütün manzarayı izleyebiliyorsunuz. Burada da teleferikler e, çalışıyor. E, tabii burada e, çok güzel bir sistem kurulmuş. Bu sistemle çalışmaktadır. Evet, yolu görebilirsiniz. Araçların geçişini görüyorsunuz. Burası Kemer yolu. Kemer Kaş tarafına giden yol, Muğla yolu. Ee, diğer yolda, sol tarafa giden yolumuzda e, Antalya merkez, işte neresi? Kepez, Manavgat taraflarına giden yol. Merkezden sonra Konyaaltı. Karşı tarafta muhteşem bir güzellik gördüğünüz gibi. Evet arkadaşlar, şimdi burada görüyorsunuz. Burada bir güzelliği daha sizlere göstermek istiyorum. Burada evet, İnce Adası diyorlar bu adamıza. Çok küçük bir ada. Evet, İnce Adamızı da buradan görebiliyoruz. Evet, bu da İnce Adamız sevgili dostlar.
Şimdi biz nereden iniyoruz? Biz şimdi buradan işte bu kayalıkların, bu dağlıkların üstünden iniyoruz. Evet. Harika bir görüntü görüyor musunuz? Arkadaşlar, muhteşem. Harika. On numara. Evet, görüyorsunuz yani şöyle sanat gibi, dağlar bile sanat gibi işlenmiş. Acaba burada kalan medeniyetler mi buraları işlemişler? Buralarda yaşam olmuş mu merak ediyoruz. Hakikaten bakın şimdi şu güzelliğe. Muhteşem bir güzellik var arkadaşlar. Evet. Şu dağlıkları. Tabi buraya araçla da gelinebiliyormuş. Araç yolu da varmış buradan. Burada bir kanal geçiyor. Evet. Dimdik bir alandan iniyoruz şu anda. Şu muhteşem güzelliği görebiliyor musunuz? Harika bir görüntü. Harika bir görüntü. Evet. İşte Antalya, işte Türkiye. Şu güzellikleri görebiliyor musunuz? Evet, inişe doğru geçtik. Şu anda inişimizi tamamlıyoruz. Teleferik yolumuz arkadaşlar. Şu anda yavaş yavaş iniş devam ediyoruz. Şu anda zaten her taraf böyle sallanmıyor. Şu an hissettiriyor bilmiyorum ama hissediyorum. Yavaş yavaş. Çok mükemmel bir e, seyahat oldu. Emeği geçen herkese teşekkür ediyoruz. Gerçekten Antalya'ya yakışır bir hizmet yapmışlar. Buradan herkese selamlar, saygılar olsun diyoruz. Evet, turumuzu bitirdik. Teleferik turumuzu bitirdikten sonra evet, teleferikte ne yaptık, nereye gittik? Bakın dağların zirvesini görüyor musunuz? O dağların zirvesine çıktık. Daha bunların, bu dağın bir üstünde daha dağlar var. O zirvenin üstüne çıktık. Herkese tavsiye ediyoruz. Herkes buralara gelebilir. Antalya'ya gelen mutlaka, Antalya'ya gelen mutlaka teleferik gelsin binsin. Teleferiğe gelsin binsin. Doğanın, denizin tadını çıkarsın. Bir gün tatil yapmaya gelirsiniz. Eğlenmek zaten tadını çıkartıyoruz.